Değerli basın mensupları, kıymetli eğitim emekçileri, veliler ve öğrenciler. Bugün burada eğitimde adalet, liyakat ve hakkaniyet talebimizi haykırmak için toplandık. Şile'deki proje okulları olarak öğretmenlerimizin maruz bırakıldığı keyfi, haksız ve hukuka aykırı atama süreçlerine karşı sesimizi yükseltiyoruz. Proje okullarında yıllardır özveriyle çalışan, öğrencilerin başarısı için gece gündüz emek veren öğretmenlerimiz hiçbir somut gerekçe gösterilmeksizin görevlerinden alınmakta, nereye atanacakları dahi belirtilmeden belirsizlik içinde bırakılmaktadır. Ve bazı durumlarda tamamen açığa alınmaktadırlar. Bu kabul edilemez. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Bu süreçte öğretmenlerimizin eğitim öğretim faaliyetlerine katkıları, mesleki yetkinlikleri ve öğrencilerle kurdukları güçlü bağlar göz ardı edilmiştir. Oysa bir eğitim kurumu öğretmeniyle anlam kazanır. Öğretmenin istikrarsızlaştırıldığı, huzursuz bırakıldığı bir okulda ne nitelikli eğitimden ne de öğrenci başarısından söz edilebilir. Bizler bu uygulamaların sadece öğretmenlerimizi değil, öğrencilerimizi, velilerimizi ve tüm eğitim camiasını olumsuz etkilediğini biliyoruz. Bu nedenle keyfi, dayanığı olmayan, liyakat dışı öğretmen atamalarına son verilmesini, öğretmenlerimizin mevcut okullarında görevlerine devam, devam etmelerine olanak tanınması, atama süreçlerinin şeffaf, adil ve yönetmeliklere uygun bir biçimde sürdürülmesini, açığa alınan öğretmenlerimizin derhal görevlerine iade edilmesini talep ediyoruz. Eğitimde adalet istiyoruz. Eğitimin tüm bileşenleriyle birlikte çocuklarımızın geleceği için sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Unutulmamalıdır ki suskunluk değil, dayanışma kazandırır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Öğretmen
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Öğretmenine sahip çıkan bir toplum geleceğine sahip çıkar. Ee, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Hak, hukuk, adalet. Hak.